Merhabalar efendim. Adalette bir numaralı olan Hazreti Ömer Faruk radıyallahu teala anh'ın sevdiği bir genç vardı. Çok yakışıklıydı. Buna musallat olan kötü bir kadın vardı. Kadın çok uğraştı, genci elde edemeyince kendisi gibi ahlaksız bir koca karıya başvurdu. Beni falan genç ile buluşturabilir misin dedi. Tabii niye olmasın ama hemen istiyorum, sabrım kalmadı dedi. Tamam, sen o işi bana bırak. Delikanlı yakışıklı olduğu kadar da takva sahibiydi. Haramdan, günahtan korkar idi. O gece yatsı namazını halifenin arkasında kıldı, evine dönüyordu genç. Tam bu kadının evi önünden geçiyordu ki koca karı bahçe kapısından seslendi kendisine. Evladım bakar mısın? Buyur anne, bir şey mi istedin? Evet yavrum, koyunu kaçırdım elimden. Yardım et de birlikte yakalayayım şunu. Delikanlı aldanıp girdi bahçeden içeri. O girince kapı arkasındaki öbür kadın kapıyı aceleyle kilitledi, kuvvetle sarıldı delikanlıya. Günlerdir sana kavuşmak için çırpınıyorum. Sen ise yüzüme bile bakmıyorsun dedi. Genç tuzağa düştüğünü anladı, gözünü yumdu ve yalvardı. Ya Rabbi, bu kadının şerrinden sana sığınıyorum. Günah işlemekten koru beni. Kadın umduğunu bulamayınca tehdit etti bu sefa. Bak dedi, dediğimi yapmazsan bağırır çağırırım, seni rezil ederim aleme. Genç umursamadı ve mırıldandı. Ahirette rezil olacağıma bu dünyada rezil olayım, hiç önemi yok. Kadın baktı ki olmayacak, başladı feryadı figana. Sesi duyanlar koştular. Ne var ne oldu diye böyle bağırıyorlardı. Kadın delikanlıyı gösterdi onlara. Bu adam zorla evime girdi, tecavüze kalktı bana dedi. İnsanlar fena halde dövdüler zavallıyı, anlamadan dinlemeden. Sonra ellerini bağladılar, Hazreti Ömer'in radıyallahu teala anh huzuruna çıkırdılar. O kadın da o haliyle birlikte geldi. Feryat figan ediyordu yine. Halife genci görünce tanıdı. Korkma evladım, sana itimadım var buyurdu. Doğruysa anlat bana. Genç başından geçeni arz edince sordu. Peki görsen tanır mısın o koca karıyı? Evet efendim, tanırım dedi. Bunun üzerine emretti halife, şehirde ne kadar yaşlı kadın varsa getirdiler huzuruna. Delikanlı bir görüşte tanıdı onu.
İşte efendim bu kadın aldattı beni dedi. Koca karı korkusundan itiraf etti suçunu, halife rahatladı. Varıp çözdü delikanlının bağlarını, alnından öptü. Aferin evladım, haramdan işte böyle kaçılır. Senin halin kıyamete kadar örnek olsun herkese buyurdu. Allah'a emanet olun efendim.